Evet arkadaşlar. Ata güzel bir şekilde uyuyor şu anda dedim. Nazar mı ettim annem, uyandın mı? Ne oldu? Sinirlendin. Tamam, çevireyim seni. Ne oldu? İyileştin mi sen artık? Atoş iyileşmiş mi? Ne yapıyorsun? Atoş. Atoş. Ha, tamam. Oy, kıyamam annem.
Evet, uzun zamandır video çekemiyorum, vlog çekemiyorum. Atayla uğraşıyorum çünkü yaklaşık bir dört beş gündür uyuyamıyorum, uyumuyorum da. Sürekli onun başındayım. Ateşinin düşmesi için bayağı bir uğraştım. İlk üç gün ateşli geçirdik. Ee, gideceğimiz hastanede pandemi hastanesi olduğu için götürmeme taraftarıydık. Ama çok şükür yani elimden geleni yaptım ve ateşini düşürebildik. Şu an iyi. Enfeksiyonu atlattığını düşünüyorum. Ufak bir enfeksiyon olsa bile. Ama şu anki sıkıntımız kanülünden kan geliyor. Yani ya kanül yapıştı boğazına ya tıkaç oluştu. Kanülün muhtemelen değişmesi gerekiyor. E, Atayı makineye bağladığımda ekspirium ayarları var. Yani çocuk e, makineden nefesini alabiliyor ama bunu ağzından veriyor. Yani çıkartamıyor bunu. E, muhtemelen bu tıkaç gibi bir şey. Bilmiyorum artık nasıl bir şeyse. Bundan dolayı hastaneye gitmek zorundayız. Ama şöyle de bir durum var. Atanın kanülü biliyorsunuz yurt dışından gelmişti. üç dört gün bunu beklemiştik. Şu an acil bir durum olursa, yani bu kanülün hemen değişmesi gerekirse mecbur yedek bir kanül almamız gerekiyor. Buna uyumlu şu anda bir kanül bakacağız. Yine aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Yine aynı problemleri yaşamak istemiyorum. O yüzden yani şimdi biraz önce bir mesaj geldi. Mesaja baktım. Kanülü aldığım yerle konuşuyoruz. Yani bunun tek sebebi kanül olmayabilir. Hastada birçok komplikasyon olabilir. O yüzden mutlaka bir götürüp baktırmanız gerekiyor dediler. Gerekirse çift maske gideceğiz. Bütün önlemlerimizi alacağız. Makinelerini falan da götüreceğiz. Cihazlarını falan da ayarlayacağız. Yani şu an hastaneye gitmek durumundayız. Hem kanlarına baktırmış oluruz. Hem yani şu an ateşi falan olmadığı için de içim rahat. Bütün yapılması gereken şeyleri yaparız diye düşünüyorum. Şimdi Atayı hazırlamam gerekiyor. Eşyalarını falan hazırlayacağım. Babasını bekliyorum. O gelecek. Sonra hastaneye gideceğiz.
Şöyle cihazını göstereyim. Cihazında bir bölüm okumuyor. Yani bu nefes alıp verirken kanülünde oluşan bir sıkıntıdan kaynaklanıyor muhtemelen. Bunu doktorun görmesi gerekiyor. Doktorun kontrol etmesi gerekiyor. Şimdi kıyafetlerini falan hazırladım. Cihazlarımızı da götüreceğiz. Bayağı bir kalabalık gideceğiz. Pulse oksimetresi, aspirasyon cihazı. İlk defa bu kadar makineyle birlikte hastaneye gitmiş olacağız. Şimdi hemen Atayı giydiriyorum ve eşyalarını hazırlıyorum.
Atoş şimdi giyiniyor. Şu aldığım dudak rujundan sürüyorum. Kurumasın diye ağzı. Bu bebeklere özel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hip'in. Ebebekten almıştım. Atanın ağzı çok kuruyor. Bakın şöyle tortulaşmalar olabiliyor. Bunu önlemek için sürekli böyle ruj sürüyorum ona. Evet, hazır Ata. Şimdi çantasını da hazırlayacağım. Aslında nefes alışverişi gayet düzgün, normal ama yine de bir hastaneye götürüp kontrol ettirmek gerekiyor. Şöyle bir maske takacağım. Bunun altına bebek maskesinden üstüne bunu takacağım hastaneye girerken. Yani çünkü pandemi hastanesine gidiyoruz. İçerideki havadan bile kapabilir virüsü, Allah korusun. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Biz de aynı şekilde iki maske gideceğiz. Allah aşkına şunun tipe bakar mısınız? <laughs> Çok komik olmamış mı? Allah'ım yarabbim. Hastaneye gidiyorum ama forsumdan da geri kalmıyorum arkadaşlar. <laughs> Ay, çok tatlı oldun Atoş. Çok tatlısın annem. Fazla fazla böyle yedek maskelerden de alıyorum. Bizimkiler zaten arabada. Şimdi giderken bunu takacağım. Üstüne şunu takacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane maskeyle gitmiş olacak yani. Başka türlü koruyamayız. Filtre takacağım bir de. Yani ne olursa olsun filtresinin takılı kalması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hala kanama devam ediyor. Aspire edemedim. O yüzden mecbur dediğim gibi hastaneye götürmek zorundayız şu anda Atay'ı. Kucağıma aldım bu arada. Yatağına yatırtmak istemedim. Çünkü bir anda tıkanabilir. Postural drenaj yapmam gerekebilir arabanın içinde. O yüzden kucağımda oturuyor. Aspirasyon makinesini de yanıma aldım hemen ama hortum kesinlikle girmiyor. Neden olduğunu bilmiyoruz. Şimdi önce medikalciye gideceğiz. Yedek bir e, kanül alacağız. Şu an idareten, yani acil derlerse ki bize kanülün değişmesi gerekiyor. Mecbur değiştirmek zorundayız. Ne olur ne olmaz diye alalım öyle geçelim dedik. Çünkü saatte dört, beşten altıdan sonra muhtemelen medikalciler de kapanıyor. Bulamazsak sıkıntı olur. Devletin verdiğini takabilirler. O da silikonlu değil. Silikonlu olmadığı için de kullanışsız bir şey. Yani kesinlikle onu taktırmam zaten. Yani bir gün daha beklemesi demek de enfeksiyona yol açabilir. Yani bu sadece kanülden de olmayabilir bu arada. E, hastaneden doktorların biriyle konuştum ben. Betül hocamız sağ olsun çok yardımcı oldu. Belki kanüle bağlı olmayabilir dedi. Zaten bu medikalci arkadaşlar şey dedi, yani bu sadece kanülden olmayabilirmiş. Firma öyle söylemiş.
Bakalım yani şimdi götüreceğiz, bir araştıracağız, bakacağız. Ama çok fazla hastanede durmamamız gerekiyor. Kulak, burun, boğaz yani gideceğimiz bölüm ve e, acil bölümü yan yana değil arkadaşlar. Ayrı ayrı binalardalar. E, pandemi girişinin olduğu bölümle çok iç içeler. Acil bölümü. O yüzden yani iki maske falan takacağız. Tarık da yine aynı şekilde, ben de eldivenimi takacağım. En kısa sürede halledip çıkmaya bakacağız. İnşallah ki kanüldendir. Hani yani başka bir şey yoktur. Başka içeriden bir kanama gelmiyordur vesaire. Neyse şimdi gideceğiz bakalım. Yani bu videoyu çekmemin amacı da şu. Belki bu durumda olanlar olabilir. Beni izledikten sonra böyle bir şey yaşayanlar olabilir. En azından belki bilgi verebilirim az da olsa diye düşündüm. Şimdi gidiyoruz Atacığım. Evet. Ya sen mutlusun ama neden böyle yapıyorsun? Neden bizi korkutuyorsun? Şu tipine bir bakar mısın? Turist Ömer, niye bizi korkutuyorsun? Hı? Boğazın niye kanıyor anneciğim? Niye kanıyor anneciğim? Yoksa hastanedeki kızlarımı özledin sen ha? Ha Atoş? Kızlara mı gitmek istiyorsun? Güzel güzel hemşireler göreceğim anneciğim vallahi de sırf onun içinde hasta numarası yapıyorum sana de. <laughs> Baksana Tarık'a. <laughs> Bütün derdim hemşireler anneciğim de. Güzel güzel kızlar görmek olsun de. Sizi korkutuyorum de.
Allah şükür şu an ateşi olmadığı için o kadar rahat ki içim. Ya o ateşi düştü ya, o bitti ya. Çok çok rahatım. Bir de dün Ata'ya ben şeftali suyu verdim. İki öğün üst üste verdim. Hatta toplulukta paylaştığım fotoğraftaki o turuncu olan da şeftali suyuydu. Ee, ondan sonra bir ishali vardı. Bayağı poposu gerçekten yara olmuştu. O yarayı da geçirdi hafiften. Şu an poposundaki yara geçti. Tekrardan bir şeftali suyuna devam edeceğim. Onu da söyleyeceğim bu arada işte ishal olduğunu. Antibiyote devam edelim mi etmeyelim mi diye. Hepsini konuşacağız. En azından kafamızdan çıksın. En azından bir de kanları alınsın. Orada görüşmek üzere. Şimdi hastaneye geldik ama park yerlerinin hepsi dolu arkadaşlar. Engelli parklarının. Bütün hepsi dolu ve birçoğu da engelli değil, biliyor musunuz? İşte en çok buna kızıyorum. Şimdi kucağımızda çocukla saatlerce yer mi arayalım yani?
Çıkacağım mı? Gideceğim mi dayı sen?
Allah'tan şimdi bir araç çıkıyor da onun yerine giriyoruz. Yoksa saatlerce burada yer aramak zorunda kalacaktık böyle acil bir durumda.
Çıkacak mısın abi sen?
Çıkıyor muymuş? Oh çok şükür bulduk şimdi.
Ne bileyim, Arap mıdır nedir anlamıyor ki benimle konuştuğum abi.
Öyle mi? Heh, evet, kendimize hemen önünde bir yer bulduk.
Evet ama buraya giremeyiz ki.
Giremeyiz mi?
Şu arabadan dolayı giremeyiz işte. İneceğiz ama.
Yani girmeye çalışıyoruz şimdi buraya.
Hı.
Aynı kadar değil mi? Hı?
Evet, biz evimize geldik. Ata'nın kanülü değişti. Şöyle göstereyim size. Şimdi birazdan detaylı olarak anlatacağım ama bu bölgede şu anda ilaç var. Ve Ata'nın rahatlığını görüyorsunuz. Maşallah. O kadar rahatladı ki yavrum. Kıyamam ben. Canım oğlum benim. Çok rahatladı. Yorulduğu için de şu anda uyuyor. Ben de şimdi size hangi işlemlerin olduğunu anlatacağım. Umarım şu an beni net görebiliyorsunuzdur. Telefonun kamerası ayrı açık. Oradan ayrı bakıyorum. Buradan ayrı bakıyorum çünkü. Ee, bu videoları çekmemin amacı aslında belki birçok şey anlatsam roman olur. Sanki böyle hikaye hikaye biriktirip böyle bir film oluyormuş gibi geliyor bana. Ben de burada kendi filmimi yaratıyorum. Yani günlük ne yapıyorsak, yani hangi zor aşamalardan geçiyorsak onları anlatmaya çalışıyorum. Burada çektiğim videolar benim on beş yirmi dakikalık videolar. Ya bazıları şey yazmış işte bundan önceki videoda çocuğun ateşlendi, işte sen niye çocuğunla uğraşmıyorsun da video çekiyorsun diye. Yani şöyle düşünün. Şimdi biz bugün hastaneye gittik. Burada hastaneden bir kesit görebildiniz mi? Göremezsiniz. Yani sürekli hastanenin içinde vlog çekemem. Çünkü o anda çocuğumla uğraşmam gerekiyordur. Ve ben bundan önceki vlogu mesela üç gün boyunca çektim ve üç gün içerisinde böyle hani beş dakikası sadece oturup böyle bir vlog halindedir. E sonrası oturup konuşmamdır benim bu. Müsait olmasam zaten ben videoyu çekmem. E, onun dışında da Ata'yı merak eden binlerce insan var. Kendi evlatlarının yerine koymuş insanlar var. Merak ediyorlar. Mesela Ata'yla ilgilendiğim için son iki gün, üç gün içerisinde hiç vlog çekemedim. Bir şey yapamadım. Ama ne zaman müsaitsem ben videoları o şekilde çekiyorum. Bunu farklı yerlere gitmesin. Zaten beni tanıyanlar biliyor. Bazı videolarda yani abone olun, beğenin falan yok yani bende. Ne zaman ki gerçekten bir vlog çekiyorum ben o zaman o kelimeyi söylüyorum. Ve zor aşamalarımda bana abone olun, beğenin falan öyle bir şey kesinlikle bende yok. Neysem oyum arkadaşlar. Ee, benim duygularımı bilenler, içimdekini bilenler zaten hangi amaçla, neyi ne için çektiğimi gerçekten çok iyi biliyorlar. Biliyorum kötü amaçla bunu söylemek istemiyorsunuz. Belki hani kendinize bunu eleştirme hakkı buluyorsunuz ya da merak ediyorsunuz. Tabii ki ben size bunu oturup açıklarım ama şunu söyleyeyim ben size. Buradan on beş yirmi dakikalık video çekiyorsunuz. Ama bizim bazı çektiğimiz vloglar ya da videolar belki üç günden, belki beş günden olabiliyor. Ben müsait olduğum zamanlarda vlog çekmeye çalışıyorum. Onun dışında zaten ben bunları tek başıma yapmıyorum tabii ki. Ben vlog çekiyorsam annem geliyor benim yemeğimi yapıp getiriyor ya da ne bileyim evimi temizliyor. Yani yardım edenlerim var. Eğer annem bana yardımcı olmasa zaten ben tek başıma bunların hiçbirini yapamam. Bunu söyleyeyim.
Evet, Ata'nın bakımlarıyla birebir ben kendim ilgileniyorum. Çünkü Ata hastalandığı zaman onu en iyi anlayabilecek kişi benim. Gerekirse uyumamam gerekiyorsa uyumuyorum. O zamanlarda annemin buraya gelip gitmemesi hiç benim için önemli değil. Çünkü yine ben bakacağım. Yine onun başında ben duracağım. O yüzden kimseyi istemiyorum bu süreçlerde. Kendi başıma sakin bir şekilde odayı hazırladım Ata için. Kendim için oraya bir masa kurdum. Oturdum orada, işte ben kahvemi aldım yanıma, bilgisayarımı aldım yanıma. Hem böyle video izledim kendi kendime. Hem Ata'nın işte saat beşe kalktım, ilaçlarıydı, ateşi yükseldi, düşürmeye çalıştım. Yani gözümü kırpmadım. Kendimce orada bir ortam oluşturdum. Ve azmin sonu zaferdir. Çok uğraştım. Ateşi düşsün, hasta olmasın diye yemin ediyorum size. Yani gecemi gündüzüme karıştırdım ve bugün sonuçlarımız temiz çıktı. Şöyle bir durum oldu. Bizim makinenin ayarlarında bir bozukluk vardı. Normalinden daha farklı sesler çıkartıyordu ve Ata'nın ağzına köpükler gelmeye başlamıştı. Normalde olmayan şeyler bunlar. Ve e, cihazı tamir için gelen arkadaş da yani bunun normalde böyle olmaması gerekiyor. Muhtemelen kanülde bir problem var dedi. Ben de kanülünden iki üç kere kan geldiğini görünce elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı şaşırdım. Normalde çünkü hiç böyle kan gelmemişti Ata'dan. Sadece bir trakeostomi açıldığı dönemlerde gelmişti. Bir de bu değişim aşaması daha önce anlatmıştım ya size. O zaman olmuştu. Ama durduk yere böyle bir şey olmamıştı. Ben de şok oldum. Allah Allah diyorum ya, nasıl diyorum böyle bir şey olabilir? Normalde bu kan gelmez. Acaba diyorum zorladım mı boğazını, bir yerine mi batırdım, akciğerimi delindi. Aklımdan her şey geçti. Neyse hemen hastaneye götürdük. Baktırdık. Ve Allah'tan yani böyle her şeyi hesaplamışım. Dedim ki gitmeden önce hasta, şey kapanmasın medikalci, mutlaka ki bir tane daha yedek kanül alalım. Ne olur ne olmaz yanımızda bulunsun diye. Aynı numara bir kanül aldık. Hemen e, gittiğimizde doktor inceledi. Ben de bunu değiştirmek zorundayım. Bunu dedi bu şekilde takamayız. Çocuğun nefes alışverişinde sıkıntı var. Direkt o aldığımız kanülü çıkardı. En son almıştık ya hani. Arkadaşlar bin yedi yüz lira para verdik kanüle. Bir ay kullanmadık. Firmaya da şikayette bulundum. Dedim ki ya ben sırf hastaneye gitmemek için altı ay boyunca kullanabileceğimi söylediğiniz için ben bu kanülü aldım. Ama benim bu kanülü alıp da bir ay kullandıktan sonra amacıma ulaşamıyorsam ben neden buna bu kadar para veriyorum ki? Bana ya o kadar böyle saçma geldi ki kendimi enayi yerine koyulmuş hissettim. Ve ben yine çocuğumu hastaneye götürdüm. Yine bu kanül değişti. Burada firmaya da çok kızdım. Yani tabii bize satan kişilere değil firmaya kızdım. Medikalcimizi de konuştum, böyle böyle oldu yani kanülde bir problem varmış diye. Onlar da firmayla görüşecekler, sonra bana geri dönüş yapacaklar. Ama gerçekten sinirlendim yani. Böyle dandik kıytırık bir şey de almadım. Sırf rahat etsin, silikonlu olsun, güzel olsun. İşte hastaneye sürekli git gel yapmayalım. altı ay, bir sene neyse kullanabilsin çocuk diye.
Sonra doktor kanülü değiştirmemiz gerekiyor deyince tamam yedek yanımda almıştım ama böyle bir sinirlendim. Çünkü onu her çıkartıp değiştirme aşamasında çocuk bir travma geçiriyor. Yani ata gıdıklanıyor, huylanıyor, istemiyor, yani desatüre oluyor. O an o durumu idare ettirmek gerçekten çok zor. Hemen palsını falan bağladık zaten. Doktorumuz hemen çıkarttı taktı ve o aşamalarda ben de Ata'nın yanında bulundum. Yani ne olur ne olmaz, evet doktorlar ama yani çocuğumu en iyi tanıyan insan benim. Mesela normalde Ata bu işlemler yapılırken apne geçiriyor. Orada doktor bir korktu, hemen oksijen konsantratörünü falan getirdi. Dedim gerek yok, o normalde de zaten böyle yapıyor. Bakın oksijeni şimdi açacağım, iyi çıkacak dedim. Dediğim gibi de oldu. E, o yüzden bu işlemlerde kesinlikle ben Ata'nın yanından ayrılmıyorum. Ne kadar korksam da, ne kadar bakamasam da ama işte sırf ona bir şey olmasın diye elini kesinlikle bırakmıyorum bu aşamalarda. Babası mesela hayatta yanında kalamaz. Ne kan alındığında kalabilir, ne bu kanül işlemlerine bakamaz, yani kötü oluyor. Ama ben kendimi mecbur hissediyorum. Evet ben de korkuyorum. İğne fobim var mesela. İğne yapılırken hayatta bakamam ama elini tutmaktan asla vazgeçmem. Bende de böyle bir şey oluştu Ata'dan sonra. Yani Ata'dan sonra başlayan bir şey aslında bu. Çünkü bana ihtiyacı olduğunu biliyorum. O yüzden hani sonuçta yeryüzüne bu çocuk birçok şeyden habersiz bir şekilde geldi. Allah'ın bir emaneti. Duymayan kulağı, görmeyen gözü, yani neyse bende ne varsa onda yani. Bir bütün gibi düşünüyorum ben bizi. O yüzden her aşamasında kesinlikle onu yalnız bırakmak istemiyorum. Bugün ama kanül değiştikten sonra çocuk öyle bir rahatladı, öyle bir rahatladı ki benim nefes alışverişim bile değişti inanın ki. Çünkü ben beş gündür gerçekten çok kötüydüm. Çok ağladım ve çok kötü hissettim kendimi. Acaba hastaneye düşeceğiz mi? Çocuğu götüreceğim mi? Sabahtan akşama kadar ne yapacağım, ne edeceğim diye artık hani saçımı başımı yolacaktım, onu söyleyebilirim. Çünkü hiç hastaneye götürme taraftarı değildim. Ve evde kendi bakımlarımı yaparak Atay'ı iyileştirebildim. Keşke diyorum işte sağlık bölümü falan okusaydım. <laughs> Muhtemelen bir doktor ya da hemşire olabilirdim bence. Gerçekten hani bu işi becerebilirmişim ben. Çok şükür şu an iyiyiz, evimizdeyiz. Atam da çok iyi. Kurban olurum sana ben. Ölürüm annem. O boğazındaki sarılık falan birazcık daha şey yapsın, emsin. Çünkü o ilaç. Ondan sonra boğazındakini falan da güzelce bir temizleyeceğim. Ama ya dünyalara bedel ya çocuğu rahat bir şekilde nefes aldığını görmek. Şu an gerçekten çok mutluyum. İçim ferahlamış bir şekilde. Bir de şöyle bir şey yapalım.
Şimdi bana şey demişlerdi, işte bir saat sonra ara, kan sonuçlarını da öğrenebiliriz demişlerdi. Akciğer filmi çekildi. Akciğer filmi temiz çıktı. Ya onun temiz çıkmasıyla birlikte böyle yüreğimden böyle şeyler, kuşlar uçuşmaya başladı. O kadar kendimi böyle havalarda hissettim ya, bulutların üzerinde sanki uçuyordum. Ee, sonra işte kanlarına sıra geldiğinde daha çıkmamış, işte arayıp öğrenebilirsiniz dediler. Çocuğun durumunu anlatınca Allah razı olsun yardımcı oldular. Özellikle Betül hocamız çok yardımcı oldu. Ona buradan teşekkür etmek istiyorum. Ve şimdi hastaneyi arıyorum. Birlikte arayalım, birlikte öğrenelim. Bence güzel sonuçlar gelecek. Çok mutluyum şu an. Ata iyi. Ben de iyiyim. O iyi olursa ben de iyi olurum çünkü. Şimdi arıyorum arkadaşlar. Eğitim Araştırma Hastanesi.
Lütfen bekleyiniz.
Kalabalıktan olabildiğince uzak durun. Korunmak için kalabalık.
Alo.
Alo, iyi günler, merhabalar. İyi akşamlar.
Merhaba. İyi akşamlar.
Ee, ben sizi bir yaklaşık iki saat önce aramıştım da Ata Özdemir için.
Atanın annesi.
Evet, Ata'nın annesiyim.
Ha, dur bakalım annesi bir dakika. Çıkmış annesi. Bir bakalım.
Aha, evet.
Ee, Kör olursun, sevdiğini göremezsin. Ateşi yok değil mi?
Yok ateşi hocam.
Tamam. Yani S R P'si on üç çıkmış. Hani çok anlamlı değil. Çok yüksek bir değer değil. Zaten herhalde bugün trakeostomi şeyi mi değişti?
Evet, kanülü değişti.
Kanülü. Trakeostomi kanülü değişti. Onun dışındaki kanlarında çok bir anormallik yok.
S R P'si on üç gözüküyor.
Normal. Biraz karaciğer enzimleri yüksek ama hep yüksekmiş zaten.
Hı hı.
Ee, yani çok aşırı bir anormal yüksekliği yok. Onları takip etmek gerekir. Onun dışındaki değerleri normal. Hemogramı da normalde. E, bir şikayet olursa hani tekrar getirirsiniz. Ateşi olursa, işte solunum sıkıntısı olursa, satürasyonda düşme olursa getirirsiniz.
Hı hı.
Onun dışında akciğeri normal demişler zaten.
Ya bir de hocam biz yaklaşık bir beş gün önce falan antibiyotik başladık Ata'ya.
Değil mi?
Bir ateşleri oluyordu. İki gün üst üste ateş geçirdi. Ee, ama son üç gündür ateşi yok.
Hı hı.
Antibiyotiğe devam edelim mi yoksa edelim mi?
Edin. Antibiyotik tedavisini tamamlayın.
Bitene kadar.
Evet. Hı hı, aynen.
Tamam, tamam hocam.
Yenilemesin çünkü, tamam.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Yani S R P'si de hafif yüksek, o antibiyotikle toparlar zaten.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Yine ek bir şikayeti olursa ya getirsiniz ya hani, e, konuşuluruz yani yine. Tamam.
Tamam hocam, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
<laughs> İşte bu azmin sonu. Evet, C R P değerleri normalden biraz yüksek. Bunun sebebi de antibiyotiği bitirmememiz. Eğer antibiyotiği sonuna kadar bitirmezsek o C R P değerleri tekrardan yükselebilir. Çok dikkat etmemiz gerekiyor yine. İlaçları bittikten sonra da bir hafta çok önemli. Probiyotik takviyesi yapmam gerekiyor. Maflor kullanıyoruz biz antibiyotik kullandıktan sonra. O Ata'ya çok iyi geliyor. Şu ara bir de antibiyotikten dolayı ishali oluyor. Onun için de şeftali suyu veriyorum. Onu da çıkartmıyor. Çok şükür şu an iyiyiz. Size duydunuz zaten. Hastanelik bir durumumuz yok. Allah'a şükürler olsun. Duadan her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok korkulu geçmişti şu son beş gün. Ama içimiz ferahladı. Sizin de içiniz ferah olsun. Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederim güzel dualarda, dileklerde bulunanlar için. Edilen duaların da bir etkisi biliyor musunuz? Yani ben bunu paylaştığım zaman insanlar öyle güzel dualarda, dileklerde bulunuyor ki. Şöyle düşünün, yani ben evet burada yani hastalandığı zaman da paylaşıyorum, hastaneye gittiğimiz zaman da paylaşıyorum. Ama insanların güzel dualarını almış oluyorum. Belki bu Ata'ya iyi geliyor, bunu bilemeyiz ki. O yüzden hani yedi yirmi dördümü tabii ki sizinle paylaşmıyorum ama arkadaşlar hani müsait olduğum zamanlarda Ata'nın durumundan bahsediyorum. Sonuçta biz bir aileyiz. Haber veriyorum insanlara. Onlar buna güzel dualarda bulunuyorlar. Ata'ya güzel dualarda bulunuyorlar. Ben buna mutlu oluyorum. İşte yanlış yaptığım bir şey varsa mesela yorum olarak yazıyorlar. Ceylan Hanım şunu şöyle yapın diyorlar mesela. O da bana iyi geliyor. O yüzden beni bu konularda eleştirmeyin. Üzülüyorum çünkü. Bu şekildeydi videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Yani durumu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim gerçi. Çok da mutluyum şu an, havalara uçabilirim. Ata'nın ilaç saati gelmeye yakın. O yüzden ilaçlarını falan yapacağım. Ata'yla ilgilenmem gerekiyor şu anda. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizden kucak dolusu sevgiler. Değil mi anneciğim? Atoş iyileşti. İyileşecek benim oğlum, hasta olmaz. Görüşürüz. Bay bay.